İnsanca yaşamak için direniş başlatan Kocaeli Ford işçileri eylemlerde on üç günü geride bıraktı. Fabrika yönetimi direnişi kırmak için yeni işçi alma kozunu oynadı. Fabrika yönetimi İşkur'a başvurdu, işçi aranıyor ilanı verdi.
Eğitim düzeyinde ortaokul seviyesine kadar çekildiğini söylemek e, burada gerekir. E, yani şu an onlar da bir arayış içindeler. E, yani ne kadar zorda olduklarını, e, ne kadar e, içeride durumun vahim olduğunu gösteren e, bir durum bu da.
Fabrika yanında bulunan tır garajında toplanan emekçiler de mücadelede kararlı.
Haklarımızı almak için buradayım. E, Adaletsizliği önlemek için buradayım.
Bu eylem. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu eylem hakkımızı alana kadar sürecek.
Ulusal kanala konuşan emekçiler, talepleri karşılanmadan işbaşı yapmayacaklarını vurguladı.
Bizim bu isteklerimiz bir kere kabul edilemez değil. Onları herkes biliyor yani.
Yani işverenimizin bize veremeyeceği çok yüksek rakamlar değil bunlar.
Direne, direne kazanacağız. Direne.